İşin açıkçası hani söylendiği gibi bir çoban ateşi yakıldığını düşünüyorum ben de. Çünkü işte sabahtan geliyoruz, birçok işçi işine giden arkadaşlar görüyor bizi burada. İlk başlarda bu kadar değildi. İnsanlar biraz daha böyle farklı bakıyorlardı, farklı yaklaşıyorlardı ama zaman içerisinde onlar da alıştılar. Bir şeylerin onların içinde de canlandığını düşünüyorum. Direniş konusunda işte bir şeylere onlar da yavaş yavaş tahmin ediyorum ki acaba onların kafasının içinde de bir soru işareti oluştuğunu düşünüyorum bir şeylere karşı. Süreç içerideki rahatsızlıklardan dolayı kaynaklandı bizim. Yapılan haksızlıklardan, herkese eşit davranılmadığından zaten kaynaklandı 6 sene. İşte ücretler farklı farklıydı. Birçok insan, birçok arkadaş asgari ücretin altında maaş alıyorlardı. İnsanlara da, çalışanlara da farklı farklı davranılıyordu. Onun için bir sendikaya üye olmayı düşünüyordu. Arkadaşlar sağ olsunlar. Daha önce bir görüşmüşler. Beni de davet ettiler. Ben de olumlu yaklaştım. Daha sonra bu süreç içerisinde işte sendikal faaliyetten dolayı arkadaşların işlerine son verildi. Hepimizin işine son verildi. Ben aslında şeyi söylemek isterim. Yani bu içerideki faaliyetten daha çok dışarıdaki direnişimizin bize neler kazandırdığı. İşin açıkçası çok şey öğrendim. Hani diyorlardı işte grev alanı bir okuldur. Hakikaten öyleymiş. İşte nasıl diyeyim? Aramızdaki dayanışmanın ne olduğunu, 20 seneden beri ben buradayım. 20 seneden beri 5 yıllık, 10 yıllık arkadaşları aslında tanımıyormuşum. İşin açıkçası burada tanıdık birbirimizi. İşte süreç devam ediyor. Bu süreçte de bundan sonrasında da zaten bu dostluğumuz, bu arkadaşlığımızın devam edeceğini düşünüyorum ben. Artı da bu dayanışma içerisinde dışarıdaki insanların bize yaklaşımları çok güzeldi. İşte atıyorum kamyonla geçen şoför durup da bize gönlünden ne koptuysa bir şeyler veriyor. Ya bir şeyler, çay ihtiyacımızı getiriyor. Hiçbir karşılık beklemeden. Bunlar güzel duygulardı.
Biz akşam olsa da işte akşam mesai bitsin eve gidelim yatalım diye düşünürken içeride aslında dışarıda bambaşka bir hayat varmış. Bir robotlaşmışız işin aslı. Bunun farkına vardık. Dışarıda bu dayanışmanın farkına vardık. Bir takım duygu, unuttuğumuz bir takım duyguları öğrendik tekrar. Yani söyleyebileceğim bunlar.
Ama arkadaşlardan da güzel destek gördük. Ailemizden de güzel destek gördük. Onların desteğiyle zaten bu zamana kadar geldik. Dışarıda, içeride, burada geçen arabalardan olsun iyi destek gördük. Burada demin de arkadaşın dediği gibi birbirimize uyum sağladık. İçeride tanışamadığımız arkadaşların şeyini öğrendik, birbirimize tutumunu öğrendik. Yani dışarı çıkınca öğrendik biz her şeyin ne olduğunu. İçeride demin de söylediği gibi yaşamıyormuşuz biz yani. Robotlaşmışız. Burada bir öğrendik, hakkımızı aramayı öğrendik. Öyle işte.
Hakkımız için, hakkımızı almak için direniyoruz. Tüm işçi arkadaşlarımızı da haklarını savunsunlar. Sonuna kadar mücadele etsinler. Patronların baskısına, hakaretlerine hani baş kaldırsınlar. Biz halimize memnunuz. Sonuçta hakkımızı arıyoruz. Bundan da gurur duyuyoruz. Tüm burada haksızlığa uğrayan, bu zamana kadar hakkı yenilen işçi arkadaşlarımı da sesleniyor. Sessiz kalmayın. Hakkınızı sonuna kadar savunun. Mücadele edin. Başka da söyleyecek bir şeyim yok.
Merhaba, ben Yasin Çakır'dan Battal Çetinbaş. 12 yıllık işçiydim ben burada. Sendikal dolayı nedenlerden işimize son verildi. Bizim haklı olduğumuzu içerideki yönetim de biliyor. Kendileri de söylüyorlar. Siz haklıydınız. İçerideki kişiler haksızdı diyorlar. Ama nedense haklıyız, dışarıdayız. Nasıl bir hak tanınıyor, nasıl bir hak, hukuk görüşleri varsa biz çözmüş halde değiliz bu konuda. Biz yine hakkımızı aramaya devam ediyoruz. Direnişimize devam edeceğiz. Gücümüzün yettiği kadara, ömrümüzün yettiği kadara diyelim. Bu direnişte hep beraber, ailelerimizden beraber, arkadaşlarımızdan beraber bu kapıda bu şekilde direnmeye devam edeceğiz.
Merhabalar. Burada biz haklarımızı aradığımız için içeride patronlarla görüşmelerimizi yaptık birkaç defa ama sonuç bulmadığı için biz de sendikal yola, anayasal hakkımız olan sendikal yola başvurduk. Patronunu öğrendiğinde bizi direkt kapının önüne koydu zaten. Süreç bu şekilde başladı. Bu arada tabii gerek partili, Üyelerimizden, üniversiteli gençlerimizden olsun, halkımızdan olsun çok destek gördük. İnşallah bu da devam edecek. Buradaki direnişimiz hala tüm hızlarıyla devam edecek. Direnişimize devam edeceğiz. Yani inşallah son bulur. Hani olumlu bir şekilde son bulur. İşimize geri iade oluruz. Ya da iyi şartlarda, iyi maaşlarda çalışmayı temenni ediyoruz.